Dijital diş hekimliği dönemi konusunda sevgili dostum diş hekimi Tuncer Taşkın'la birlikte olacağız. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Sevgili izleyiciler, diş hekimliği dünyanın en eski mesleklerinden biridir. Yapılan araştırmalar ve kanıtlar dokuz bin yıl öncesine doğru gidiyor. Yani en az dokuz bin yıllık bir mesleği bugün masaya yatırdık. O E C D, gelecek yüzyılın meslekleri arasında diş hekimliğini de gösterdi. Teknolojik gelişmelerden etkilenmeyen, hatta teknolojik gelişmelerle varlığını biraz daha hissettirecek ve hissettiren meslekler arasında diş hekimliği de yer almakta.
Dijital diş hekimliğinde aslında yaptığımız şey ağız ortamını dijital ortama aktarmak öncelikle, bilgisayar ortamına aktarmak. Bunun için yıllarca örneğin kaplama yapılacağı zaman hastalarda dişleri hazırladıktan sonra ölçüler alıyorduk. E, ölçü çok sıkıntılı bir şeydi, hastalarda bulantılar yaratıyordu. Bunun üzerine artık ölçüleri almak için hastanın ağzında özel üç boyutlu kameralar kullanarak bunu sağlıyoruz.
İçinde eski dişlerinizi bırakıp yenilerine kavuşmak için ağız içinden minik bir kamera yardımıyla dişler tek tek taranıp görüntüleri alınıyor. Alınan görüntüler sisteme aktarılıyor. Çekilen görüntüler sayesinde ekranda hatlar çizilip sorunlu diş belirleniyor. Hem de üç boyutlu.
Nasıl bir diş yapacağımızı programa belirtiyoruz.
Program sorunlu bölgenin nasıl düzeltileceğini belirliyor. Bu işlemde porselen veya zirkon bloklar kullanılıyor. Blokların her biri diş olarak geri dönüyor. Porselen bir mermer gibi işleniyor.
Kazıma e, işlemi yaklaşık on dakika kadar sürüyor. E, on dakikadan sonra e, şekil olarak diş halini almış oluyor. Bütün işlem tek seansta bitebiliyor. Provalarımız olmuyor. on beş dakika içinde Ölçüm yapıldıktan sonra e, diş hasta ağzına takılabiliyor.
Eski yöntemde macunla yapılan ve dört beş seansı bulan işlem tek bir seansta bitiyor. Estetik diş ve gülümseten tasarımların dışında
Kronlar yapılabiliyor, köprüler yapılabiliyor. E, porselen, seramik, inlay, onlay e, diye bilinen e, seramik dolgular yapılabiliyor. E, implant üstü kişiye özel abutmentlar, yani e, kişiye özel dayanaklar üretilebiliyor.
E, dijital diş hekimliği ile ilgili bir on beş dakikalardan, yarım saatlerden, bir saatlerden, yani e, bunun diş hekimine gittiğiniz gün ve çıktığınız saatte e, bir öyle hasta gidip hem de sözünü etmiş olduğumuz estetik bir dişle çıkabiliyorsunuz.
Dakikalara indi. Evet.
Dijital, dijital diş hekimliği nedir efendim?
Şimdi dijital diş hekimliğini en iyi anlayan kişiler aslında az önce ifade ettiğiniz gibi dişlerini kaybetmiş ve protez yapmak zorunda kalmış, ağzına ölçü maddesini almış kişiler. Şimdi bizim ağız ortamını laboratuvar ortamına taşımamız gerekiyor. Yani ağızda yaptığımız işlemi taşıyacağız ki orada yaptığımız köprüyü, protezi gibi protetik tedavileri de ağza taşıyabilelim.
Evet.
Şimdi bunun için de ölçü alma gerekiyor. Dijital diş hekimliği ağızdaki kişinin or kişinin diş yapısını, diş eti yapısını en az hatayla, en ideal şekilde dışarıya taşımak.
Evet.
Bunu yine eskilerden örnek vererek alçıyla yapılıyor. Alçıyla ölçü alınıyordu. Ağız alçısı dediğimiz ve ağza bir alçı yerleştiriliyordu. Alçı herkes bilir. Karton piyer yaptırılabilir. Alçı yumuşakken ağza yerleştiriliyor. O ağız da sertleşiyor ve çıkarılıyordu. Ve bu aynı zamanda sertleşen ısı veriyordu, dokulara zarar veriyordu. Derken bunlar silikonlara döndü. Silikon ölçülere döndü. Ağızda yumuşak olarak giren bir malzeme orada sertleşiyor ve dişimizin negatifini alarak biz laboratuvarda bunu ağız ortamı dışarı taşıyıp üzerine dişler yapıyorduk. Dijital diş hekimliği bize şunu verdi. Hastanın bu hoş olmayan ölçü alma işlemini tamamen ortadan kaldırdı. Yine başlangıçta videoda izlen, izletildiği gibi küçük bir kamerayla ağızda aldığımız görüntüleri bilgisayar ortamında birbirine bütünleyerek ağızdaki tüm yapıyı oraya taşıyoruz.
Üç boyutlu olarak.
Üç boyutlu taşıyoruz. Ve daha sonra ağız nasıl alt ve üst çene kapanıyorsa bunu dahi bize veriyor. Isırma şekline dahi kadar veriyor. Ve bunu yaparken de hata payı en az seviyede.
Binde beş oranında hata payıyla veriyor. Eğer bu olmasaydı eski klasik metotlarımızla ki hala devam ediyor, yine bazı tüm, bütün tedavileri dijital diş hekimliği yapamıyoruz. Yine klasik metotla ölçü aldığımızda
Ciddi bir teknolojik e, makineleri gerektiriyor.
tabii ciddi maliyetleri var tabii.
Ciddi maliyetleri de var.
Ee, şimdi ölçü aldığımız silikon ve diğer malzemelerde ve bunları döktüğümüz alçıda büzülmeler olur. Ki Mersin gibi sıcak yerlerde bile o ölçü alındığı zaman belli zaman dilimlerinde bunun hemen işleme dönmesi gerekir. Bu büzülme bir bizim için olumsuzluktur. Yapılan işin ağza uyması açısından. Ve teknisyenin yapmış olduğu, bilerek veya bilmeyerek, bilerek olması ama yapmış olduğu insana bağlı hatalardan dolayı uyum sorunları yaşayabiliriz. Dijital diş hekimliği tamamen bunları ortadan kaldırıyor. Hekim hatasına bile yer vermiyor, teknisyen hatasına yer vermiyor, malzeme eksikliğine yer vermiyor. Birebir anında hastanın ağzından görüntü ekrana aktarılıyor ve bu ekran üzerinde diş hekimi çok kısa bir süre içerisinde o dişe yapacağı e, malzemeyi, şey, şekli, kaplamayı, onlay, inlay'i şekillendiriyor, çalışmayı yapıyor ve asıl güzel olan bilgisayar ortamındaki şeyi üç boyutlu yazıcıya aktararak porselen bloklarla da hemen on on iki dakika içerisinde, sekiz dakika içerisinde onun elimize vermesi sağlıyor.
Diş haline getiriyor.
Diş haline geliyor. Özellikle yurt dışına gelen hastalarımız buna çok böyle hayretler içinde kalıyorlar. Özellikle Almanya'dan gelen hastalarımız soruyor, bu nerenin, ne malı diyor. Alman malı. Ben Almanya'da yaşıyorum, bunu görmedim diyorlar. Çünkü ifade ettiğiniz gibi çok yüksek bedelli bir iş.
Yüksek bedeller olduğu için orada, evet.
Avrupa'da diş hekimliği bedelleri çok yüksek. Onun için oradaki vatandaşlar Türkiye'ye tatile geldiklerinde dişlerini yaptırıyorlar. E, dijital diş hekimliğinde hastayla beraber anında estetik hedeflerini tutturabiliyoruz orada. İsteklerini anında yapabiliyoruz. Laboratuvarda e, yaptım, olmadı, değiştirdim, gittim, geldim şey yok.
Pardon, izleyicilerimiz laboratuvar e, kelimesiyle beraber herhalde e, kendi diş hekimliği binasının dışında olduğunu zannediyorlar. Buna bir açıklık getirirseniz iyi olacak.
Şimdi diş hekimliği, diş hekimliği hizmeti üç ayaktan oluşuyor.
Evet.
Üç, biz aslında bir ayrılmaz saç ayağıyız. Bir hekim var, bir hasta var, bir de olmazsa olmaz diş teknisyenlerimiz var.
Evet.
Teknisyenlerimiz var. Bu üç arasındaki iletişim, irtibat işin başarısını ortaya koyuyor.
Evet.
Hekim ne kadar iyi olursa olsun, hastayla iletişimi iyi değilse, hastanın ne istediğini analiz edip bunu tedaviye yansıtamıyorsa o tedavi başarısızdır.
Ekip çalışması.
Veya hasta hekim ilişkisi çok iyi ama hekim laboratuvar teknisyen ilişkisi iyi değilse gene başarısız var. Onun için bu üç ayağı çok iyi yapmak lazım. Ee, Diş hekiminin ürettiği, diş hekiminin ağza taktığı ve üretilmesi gereken protetik işlemleri diş teknisyenleri yapıyor. Bu bazı kliniklerde kendi bünyesi içerisinde oluyor. Bazı kliniklerde dışarıdan hizmet alarak dışarıda sadece bu işi yapan kurumlardan alınıyor. Onun için laboratuvar dediğimiz kısım kurum içerisinde olabilir, diş hekiminin yanında da olabilir, dışarıda olabilir veya yarı yarıya çalışıyor olabilir. Bir kısmı dışarıda yaptırıyor olabilir, bir kısmı kendisine yaptırıyor, yaptırıyor olabilir. E, laboratuvar diye tabir ettiğim kısımlar bu. Dijital diş hekimliği dediğim gibi bu laboratuvar kısmı tamamen dışarıya bırakan bir şey. Ee, özellikle kaplamalarda, kaplamalar, kaplama dediğimiz porselen, metal destekli porselenlerde metal, krom, nikel alaşım kullanılıyor. Yani bir döküm işlemi var. İşte bu dijital diş hekimliği aslında sadece diş hekimlerine yardımcı olan bir ürün değil. Laboratuvarda kullanılan dijital diş hekimliği ürünleri de var. Blokları, blokları döküm yapmadan oyma metoduyla yapıyor. Özellikle zirkon destekli porselenler son günlerde çok yaygınlaştı. Zirkonu tamamen dijital tekniklerle e, ağza uyarlıyoruz. E, dijital teknolojideki en son gelinen nokta, eskiden sadece beyaz görüntüleri alabiliyorduk. Beyaz dediğimiz şey diştir. Diş hekimliğinde beyaz ve pembe estetik diye bir tabir vardır.
Evet.
Beyaz estetik dişle ilgilidir. Pembe estetik, estetik diş hekimi, diş etiyle ilgilidir. Son yeni çıkan, özellikle son beş yıldır çıkan dijital cihazlarımızda diş etinin rengini birebir alan teknoloji gelişti. Yani ağızdan kamerayla görüntü alırken beyazı ve pembeyi olduğu gibi ekrana aktarıyor ve bu da çok e, estetik açıdan hekime ve hastaya çok yardımcı oluyor. Dijital e, teknolojinin en güzel yanı anında hastanın istediğini ekrana yansıtmak ve bunu üç boyutlu yazıcıyla da çözmek mümkün.
Ne kadar sürede bir kere daha izleyicilerimize hatırlatırsak iyi olur ve hangi tür e, hizmetleri bu konuda örnek vererek anlatırsak iyi olacak diye düşünüyorum.
Ağızda, bakın ben size bir örnek vereyim. Mersin'de yaşıyoruz. Mesela Mersin'e e, gemiler yanaşıyor.
Evet.
Limana gemi yanaşıyor. Özellikle sigorta şirketleri ki gemide yurt dışında e, çalışan ve yabancı vatandaş, yabancı ülkelerin vatandaşları limana geliyor. Bunlar denize sorun yaşıyorlar. Ve sigortalı oldukları için Türkiye'deki sigorta ayakları Antalya, İstanbul telefon açıyor. Bizim gemimiz şu saatte yanaşacak. Personelin sorunu var diyor. Ve biz o personel gemiye ki zaten limana giriş ve çıkışları bunların ücretli olduğu için de çok düzenli.
Evet.
Biz o gelen hastayı Alıyoruz, kliniğimize getiriyoruz, tedavisini yapıyoruz. Bu dijital teknoloji tedavisini yapıyoruz ve geminin çıkış saatinde gemisine gönderiyoruz ve sigorta şirketine parasını keserek de
Ne tür diş hizmetleri yapıyorsunuz? Örnek verelim.
mesela hastanın dişi kırılmış, kök sağlam, dişi kırılmış, dolgu yapacak ihtimali yok.
Evet.
Ona onlay dediğimiz, inlay dediğimiz ve yaklaşık yarım saat içerisinde yapılacak tedavi yapıyoruz.
Evet.
Yarım saatte kırılmış bir dişi bu sistemle tedavisini yapıp takıyoruz ve hasta gidiyor. Ve inanın biz onun ekonomik tarafını geçtik. Gerçekten o insanların çıkarken bize söyledikleri Türkiye ile ilgili, Mersin'le ilgili övgü dolu sözleri bizim bütün şeylerimiz önceliğine geçiyor. Gerçekten Türkiye'de bu yapılabilir noktada. Hatta İstanbul'da, Antalya'da, Bodrum'da bunlar çok daha fazla yapılıyor. Çünkü Avrupa, Türkiye dediğin zaman İstanbul algılıyor. Ee, sağlık turizmi diyoruz. Sağlık Bakanlığı çalışmaları yapmaya çalışıyor ama Mersin'de olmanın ve Mersin'e vatandaşı getirmenin sıkıntıları var.
Evet.
Adana, İstanbul, yurt dışı sıkıntı. Keşke şu havaalanları direkt gelse mesela direkt Mersin'e inse. Bunlar e, Türkiye, Mersin için biz belki de diş hekimliği sektörü için çok az olacak ama diğer sektörler için düşünün bir de yani bu tip gelişmeleri.
Evet. Teknolojiden etkilenen ve yok olan çok meslekler var.
Evet.
Aksine teknolojiyle beraber değeri artan bir meslek olarak diş hekimliği, özellikle dijital diş hekimliği ile beraber ortaya çıkmış oluyor. Bu konuda gelecekle ilgili hem diş hekimliği mesleğini seçenlere hem diş hekimi olan meslektaşlarınıza söyleyecekleriniz vardır ama bu arada implant ve dijital diş hekimliği ile ilgili uygulamalar konusunda devletin kamu koruma kuruluşları hastanelerinde tedavi imkanları, yapma imkanları ne derece? Kısaca bir de devlet katkısı bu konularla ilgili var mı? Varsa ne ölçüde neler önerirsiniz? Neler yapmasını ortaya koyarsınız?
Evet, e, devletin hiçbir katkısı yok şu anda. Devletin katkısı sadece e, altı yüz milletvekillerimize implantlarını ödüyor.
Ha, milletvekillerini ödüyorlar.
Türkiye Büyük Millet Meclisi mensublarına bir hasta bize geldiği zaman yakınlarına biz onlarla hiçbir şey, ücret konuşmadan direkt alıyoruz.
O zaman şunu söyleyebilir miyiz? O milletvekilini seçenlere e, ayrıcalıklı olarak e, olması gerektiğini söyleyebilir misiniz?
E tabii şimdi vekiline veriyorsanız aslında daha fazlasını vermek lazım.
Evet.
<laughs> e, şimdi dev, devletin aslında halkımız halkımız bu konuda sesini çıkarmıyor. Bakın benim benim e, geçmişte e, Mersin Oda Başkanlığı yaptım. Diş Hekimleri Birliği'nin Merkez Yönetim Kurulu üyeliği yaptım. Ve Sağlık Bakanlarıyla çok masalar etrafında oturup konuştuk. Dedik ki onlara, bakın siz, sizin göreviniz, devletin, sosyal devletin görevi, anlayışı sağlığı korumaktır. Sağlığını kaybetmesine göz yumup kaybettiği sağlığını vermek sağlık politikası değildir.
Şimdi siz çocuğun altı yaşında çıkan dişi yedinci yaşında çürümüş, oraya bir dolgu yapacaksınız ve siz bunun için bir yüz lira vereceksiniz. Ama siz bu yüz lirayı vermiyorsunuz. Çocuğun sekiz yaşında bu dişi çekiliyor. Çocuğun ondan sonra gelen dişleri çapraşık çıkıyor. Sıkıntı oluyor, o oluyor, bu oluyor ve siz daha sonra bu çocuğa, çocuğa yirmi bin lira harcıyorsunuz. Bu, bu sağ, bir ülkenin sağlığıyla ilgili yapılabilecek en son iştir. Gözünü kapatmaktır bu. Biz bunu söyledik. Dedik ki gelin şunu yapın. Devlet size bağlı olan hastanelerde sadece koruyucu sağlık hizmetleri verin. Yani dolgu yapın. Dolgu yapın. altı yaşındaki yedi çocukları Avrupa'da olduğu gibi altı ayda bir kontrole çağırın. Problem varsa problemi zamanında çözün. Ve yirmi sene sonra biz ağzında eksik olan çocuk görmeyelim ve implant yapmayalım, protez yapmayalım. Şimdi sanılıyor ki halkımızda şöyle bir şey var. Diş doktorları dişleri çekiyorlar. Nasıl olsa bir gün buraya diş yapacaklar. Ya biz o diş çekmekten mutlu olmuyoruz. Gerçekten. Biz de insanız. Biz de kendi çocuklarımız var, ailelerimiz var, kendi ağzımız var. Organ kaybından hangi doktor mutlu olabilir? Ama maalesef geldiğimiz noktada o daha fazla zarar vermesine çekmek noktasına kalıyoruz. Onun için devletin yapması gereken koruyucu sağlık hizmetlerine bir kere planlaması gerekiyor. Yani implanta devlet katkı versin demek doğru değil. Çünkü devlet oraya gelinceye kadar o dişin kaybını önlemekle mükelleftir. Eğer o diş kaybediliyorsa, Avrupa'da öyle. altı ayda bir kontrole çağırıyor. Eğer altı aylık kontrolüne gelmezse ve bu gelmemesinden dolayı dişini kaybederse diyor ki sen diyor kontrole gelmedin, ben sana diyor yardım etmem diyor. Yaptırımı var karşılıklı. Dijital diş hekimliği de estetiğe, estetiğe ve zaman kazanımına bağlı bir tedavi. Evet. Ee, aslında diş hekimliğinde geçirilen zaman çok ciddi bir zamandır. İş gücü kaybıdır. Düşünün, bir tedavi için eğer hasta on kere geliyorsa iş yerinden gelmesi, yolda geçen zaman, tedavi süresi bilmem ne, bu bir iş gücü kaybıdır bu. Onun için diş, dijital diş hekimliği biraz da bize zaman kazandırıyor. Diş hekimliği de hepimizin, herkesin böyle gül oynaya gittiği bir branş değil ki. İnsanlar korkarak gidiyorlar ve bir an önce işin bitsin istiyorlar. Onun için diş hekimliği, dijital diş hekimliği bunların hepsini sağlıyor aslında. Hastanın bulantı gibi kendisine bağlı problemlerden kaynaklanan işlemlerden duyduğu sıkıntının yanında zaman kazandırıyor.
Mersin'de dijital diş hekimliğini icra eden diş hekimleri sayısı
Çok az maalesef. Çünkü çok ciddi bir yatırım gerektiriyor.
evet. Dedi sayısal verecek olursanız
Ya şu anda ben söyleyeyim size, Biz altı sene önce kurumumuza böyle bir yatırım yaparken aldığımız firmanın yetkilisi siz Türkiye'de onuncusunuz demişti.
Evet.
Ama ondan sonra hızlandı. Mersin'e de Mersin'e de bu yoğunlaşma, Türkiye'de yoğunlaşma ama özellikle şu döviz, döviz e, dengesizliği insanların bu yatırımı yapmaları ve bu yatırımı daha sonra e, amorti etmeleri konusunda böyle bir çekinceye yol açıyor.
Evet. Evet. Hayalimizdeki diş hekimliği ile ilgili <laughs> neler söylersiniz?
Aslında konuşma içerisinde hayalimdeki diş hekimliğini anlattım. Türkiye'nin bugününü değil, yarınını bir ay sonrasını değil, en az otuz sene sonrasındaki diş hekimliğindeki gelmen, geldiği noktayı hayal eden bir Sağlık Bakanı. Bunu alttan, bu, bunu alttan sağlayacak bir baskı, kamuoyu baskısı ve diş hekimlerine gelirken doktor bey, doktor hanım ağzımda bir problem var mı diye sorabilecek veya şöyle bir basit problem var, bunu çözerseniz ben sanırım bu dişimi kaybetmeyeceğim diyecek kadar bilinçlenmiş bir vatandaş kitlesi hedefliyorum. Biz de hastalarımıza protetik veya kaybettiği dokunun yerine protez yapmakla uğraşacağımızda hastamıza böyle sohbet eder gibi bakın implant bunu böyle yapılır, diş fırçalaması böyle olur, sizin yapınız, sizin ağzınızda şu teknik önemlidir, böyle fırçalamanız gerekir. Sizin ağzınızdaki problem sizde şu rahatsızlığı işaret ediyor deyip hekimlik yapmak istiyoruz. Aslında diş hekimleri bugün Türkiye'de bir nevi teknisyenlik yapar gibi çalışıyor. Çünkü kaybedilen dokuyu yerine koymak berberlerin veya Kırıkhan'dakilerin yaptığı gibi teknisyenlik işlemleri. Biz bunu yapmak istemiyoruz. Onun için implant ve dijital diş hekimliği çok önem kazanıyor meslekte. Ve gençlerimize ben bu işi severek girecek gençlerimize diş hekimi olmalarını öneriyorum ben. Parayı düşünerek, parayı düşünerek, doktor olacağım diyerek değil. Eğer ben insanlarla uğraşmayı seviyorum, insanın ağrısını dindirmekten hoşlanıyorum diyorsa sağlık alanına girsinler. Yoksa para işini, işini güzel yapan her meslekte para bulunuyor. Bir yerde bulunuyor. Ama diş hekimliği gerçekten heykeltıraştır, psikologtur, hekimdir. Her türlü meslekten bir nebze almış ve diş hekimi olmuş kişilerdir. Hayalimdeki e, diş hekimliği herkesin mutlulukla gülümsediği, elini kapatmadığı, dişim gözüküyor mu diye kapatmadığı, sigara lekelerinin gözükmediği, diş etlerinin kanamadığı, şişmediği ve herkesin mutlulukla gülümsediği ve bu gülümsemenin gözlerine yansıdığı bir kitle aslında hayalimdeki Türkiye ve vatandaş.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Diş hekimliği gerçekten gelecek yüzyılın mesleği olmaya aday olmuş ve tamamen teknolojik gelişmelerle kendisini yenilemiş önemli bir meslek haline gelmiş durumda.
Onun için diyoruz ki dünün bugünü fazla kullanmasına izin vermeyin. Derler ki akıllı insanlar gözleriyle, akıllı ve iyi niyetli insanlar gözleri ve yüzüyle, diğerleri de dişleriyle gülerlermiş. İyi akşamlar efendim.